Herkese merhabalar arkadaşlar. Y K S iki bin yirmi beş sıralamaları ile alakalı sizlere çok güzel bir video ile karşınızdayız. Ee, bu videoda sizlere çok önemli sürprizlerden bahsedeceğim ve detayları aktaracağım. Sıralamalar iyi geleceği ile alakalı. Sadece abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayınız. En az elli beğeni bekliyoruz, desteklerinizi bekliyoruz ve aynı zamanda, e, açıklamadaki linkten Y K S sıralamanızı öğrenmek istiyorsanız bizimle iletişime geçmeyi unutmayınız. Sizlere, e, en doğru şekilde sıralamanızı, e, uzman arkadaşlarımız inceleyip sizlere söylüyor. Neyse, konumuza geçelim artık dostlar. Y K S iki bin yirmi beş sıralamalarının iyi gelmesini bekliyoruz. Hatta şöyle bir örnek vereyim hemen başlangıçta. iki bin yirmi dörtte, e, aynı netlerle siz, e, örnek veriyorum yüz altmış bin sıralama yapıyorsanız bu sene yüz kırk bin, yüz otuz bin yapma ihtimaliniz var. Bu tabii ki, e, aynı netlere bağlı. Yani iki bin yirmi dörtte şu anki netinizde yüz altmış yapıyorsanız yüz otuz yapabilirsiniz. Ama elli bin yapıyorsanız iki bin yirmi dörtte kırk bin, kırk beş bin yapabilirsiniz. Orada birazcık daha durumlar azalıyor. Ne kadar sıralama yükselirse o kadar daha iyi gidersiniz, genişlersiniz. Ama, e, sıralamanız ne kadar altlardaysa, yani, e, düşük sıralamalardaysa o kadar da az, e, ilerlemiş olursunuz geçen seneye nazaran. Ama iyi bir sıralama bekliyoruz. Bunun sebebi ne? Neden iyi sıralama bekliyoruz? Hemen onu söyleyelim sizlere. Dostlar, baktığımızda Y K S'ye başvuran aday sayısı geçen senelere nazaran gerçekten az, ciddi anlamda az. Ee, iki bin yirmi bir gibi bir sıralama beklemeyin. iki bin yirmi bir bambaşka bir sınavdı. O nedenle iki bin yirmi bir gibi bir sıralama beklemeyin. Ee, ama şunu söyleyeyim. Ee, dediğim gibi bu sene yaklaşık son üç seneden beri, üç seneden itibaren en düşük aslında sınava giren kişi sayısı diyebiliriz. Aynı zamanda A Y T'ye girenler de çok önemliydi. Ve A Y T'ye girenlere baktığımızda ortalama iki yüz üç yüz bin kişi daha az kişi başvurdu gibi gözüküyor. Şimdi o nedenle bu sıralamalar, yani bu az başvuru sizin sıralamanızı olumlu yönde etkileyecek. Yığılmaları olumlu yönde etkileyecek ki yığılmalar, örnek veriyorum geçen sene yüzde işte elli, yüzde altmış, tamamen örnek veriyorum, yüzde elli, yüzde altmış, e, yığılma oluyorsa bu sene yüzde otuz olacak, yüzde yirmi beş olacak. Yığılmaları da ciddi anlamda etkileyecek bu sınava az giren kişi sayısı. Özellikle de A Y T'ye yine başvuran kişi sayısı da az. Bir de şunu unutmayın, başvuran kişi sayısı oluyor ama sınava katılmayan, sınava girmeyen kişi sayısı da çok fazla oluyor. Geçen senelerde sanırım bir milyon kişi A Y T'ye başvururken mesela yüz bin kişi, iki yüz bin kişi sınava girmeyebiliyordu. O nedenle bu sene de aynı şekilde yine bir en az elli bin, yüz bin kişi sınava yüksek ihtimalle girmedi. O nedenle şunu söyleyebiliriz çok rahatlıkla, bu sizin sıralamalarınızı ciddi anlamda olumlu etkileyecek. Zaten bir kere genel olarak T Y T'ye de, e, başvuran kişi sayısı iki buçuk milyon. Geçen sene daha üç milyondu. Bu sene iki buçuk milyon olduğundan dolayı daha beş yüz bin kişi orada eleniyor zaten. Bir de sınava girmeyenler var.
Başvurup da bir de üstüne A Y T'ye başvurup A Y T'de de sınava girmeyenler var ki A Y T'ye de başvuru sayısı daha az baktığımızda geçen senelere nazaran daha az. Çünkü zaten T Y T'ye beş yüz bin kişi az başvurdu. O nedenle A Y T'de de illa başvurular az oluyor ki başvurup da bir sınava girmeyenlerden dolayı sizin sıralamanız bu yönde çok daha olumlu ilerleyecek. Sizin sıralamalarınız daha iyi gelecek diye tahmin ediyoruz. Tabii ki bu bir tahmindir ama biz bunları araştırarak söylüyoruz ki bir de bakarak söylüyoruz. Bizim tahminlerimiz bu yönde. Yani o nedenle bu aslında çok güzel bir şey aslında. Bu sene sınav tamam, bazı eleyici sorular vardı, zor dersler vardı ama her sene oluyor. Baktığımızda iki bin yirmi dörde göre daha iyi bir sıralama bekliyoruz. Ee, dediğim gibi iki bin yirmi dörde göre siz yüz altmış bin sıralama yapıyorsanız bu sene yüz otuz bin, yüz kırk bin yapma şansınız gerçekten çok yüksek. Ha, e, bu tabii ki dediğim gibi geçen sene göre elli bin yapıyorsanız bu sene yirmi bin falan yapmanız beklenmiyor tabii ki. Öyle bir aralıktan bahsetmiyoruz. Çünkü elli bin yaptıysanız bu sene ortalama kırk bin civarlarında belki gelebilir sıralamanız. Ama yine de iyi geleceğini tahmin ediyoruz dostlar. Bence bu sene şanslısınız. Gerçekten şanslısınız. Ee, o nedenle içiniz rahat olmalı. Özellikle sonuçların ne zaman açıklanacağı ile alakalı da şunu söyleyelim. Genelde Ö S Y M verdiği tarihten iki gün önce, üç gün önce açıklayabiliyor. Yani bir sürpriz yapıyor öğrencilere ve bunu her sene yapıyor. O nedenle bu sene de Ö S Y M'nin verdiği tarihten iki gün önce, üç gün önce çok rahat açıklanacaktır Y K S iki bin yirmi beş sonuçları. Umarım istediğiniz sonuca da ulaşacaksınız. Eminim ki ulaşacaksınız. İstediğiniz üniversiteyi de kazanacaksınız. Bize geri dönüşler oluyor. Açıklamadaki linkten bize ulaşan arkadaşlarımız bize söylüyor. Gerçekten çok iyi yapan arkadaşlarımız var. beş bin sıralama, beş bin içinde beklediğimiz arkadaşlar var. on bin içinde beklediğimiz arkadaşlar var. Tıp isteyenler var. İnanılmaz derecede yoğunluk var bu arada aynı zamanda. Açıklamadaki linkten bize ulaşan arkadaşlarımızla iletişime geçiyoruz. Ve yapılan sonuçlar da gayet iyi. O nedenle inşallah sizler de bize ulaşırsanız açıklamadaki linkten sizlere de yardımcı oluruz. Ve gerçekten umarım, e, herkes iyi bir sonuç yapmıştır. Ama şu an için çok öyle aşırı aşırı kötü bir sonuç görmedik açıkçası bize ulaşan arkadaşlarımızdan. Umarım sizler de onlardan birisinizdir. Dediğim gibi e, baktığımızda Y K S sıralamalarının gerçekten iyi gelmesini bekliyoruz ki bundan önce bir video çektik. O videoda da son dört seneyi, beş seneyi inceledik ve gerçekten son dört seneden beri en son iki bin yirmi birde bu kadar az kişi girmişti sınava ve iki bin yirmi birde de sıralamalar iyi gelmişti. Yani, e, sınav zor olduğu için haliyle, e, ciddi anlamda bir karışıklık olmuştu sıralamalarda ama, e, iyi yapan da baya baya iyi bir sıralamaya girmişti. Ama iki bin yirmi bir gibi olmayacak. Sınava katılan kişi sayısı iki bin yirmi bire benzese de sıralamaların iki bin yirmi bire benzemesi çok zor. Çünkü iki bin yirmi birde gerçekten çok zorluklu bir sınav vardı. Çok zorlu sınav. Ona göre de sıralamalar öyle oldu. Bu sene çok zor olmadığı için yine sınava giren kişi sayısı, başvuran kişi sayısı iki bin yirmi bire benziyor. Ama bu sene iki bin yirmi bir gibi olmaz. iki bin yirmi dörtten birazcık daha iyi bir sıralama olur diye tahmin ediyoruz.
Ee, bunu da tahminlerimize ekleyelim. Yine sizlere de söyleyelim. İçiniz rahat olsun. Yani tahminimiz bu yönde. Biz tahminimizin de tutacağını düşünüyoruz. Çünkü gerçekten baktığımızda en mantıklı bu şekilde gözüküyor. Sınavın zorluğuna göre, sınava katılan kişi sayısına göre, başvuran sayısına göre, bütün istatistiklere göre, yani Ö S Y M'nin verdiği ve Y K S ile alakalı bütün istatistiklere göre biz tahminimizi bu yönde düşünüyoruz ki bence bu tahmin e, mantıklı bir tahmin gibi de geliyor. Birçok kişinin de yine aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Yorumlarda da sizler düşüncelerinizden bahsedebilirsiniz dostlar. Aynı zamanda sınavlarınız nasıl geçti yine bunları da yorumlara yazarsanız iletişime geçeriz. Ama dediğim gibi yorumlarda çok fazla sınav sonucunuza, sıralamanıza cevap veremiyoruz. Bunun sebebi çok fazla bir yoğunluk oluyor. Ulaşamıyoruz. Biz de o yüzden aslında sizinle özel olarak iletişime geçmek için, sizinle daha iyi ilgilenmek için e, açıklamadaki linke bir e, açıklamaya bir link koyuyoruz. Oradan sizlere ulaşıyoruz ki orada daha iyi bir şekilde sizinle iletişime geçelim. Sizinle daha iyi bir hizmet verelim ve sizin sorularınızı oradan daha rahat bir şekilde yanıtlayalım diye böyle bir hizmet veriyoruz. Yani sadece sıralamanızı vesaire hesaplamıyoruz. Sorularınızı da sizin cevaplıyoruz. Bir danışmanlık veriyoruz aslında size. Açıklamadaki linkten bize ulaşırsanız. O nedenle tavsiyem ulaşmanız yönünde. Evet, yavaştan videomuzun sonuna geldik. Bizim Y K S iki bin yirmi beş için tahminimiz bu yönde. İyi bir sıralama bekliyoruz. İyi bir sonuç bekliyoruz ve inşallah kazanan taraf siz olacaksınız. İyi bir sıralama ile kazanan taraf siz olacaksınız diye e, tahmin ediyoruz dostlar. E, baktığımızda sınavın zorluğu vesaire yine bunları ele alırsak böyle bir e, tahminimiz var ve bence inşallah da böyle olacaktır. Evet, abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız. Canlı yayın ister misiniz? Yorumlarda yazın. Ona göre canlı yayın yapalım sizlerle birlikte. Ee, canlı yayın istiyorsanız yapabiliriz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz dostlar.